Bugün sizinle geçen hafta yayınlanan bir haberi özellikle de paylaşmak istiyorum. Geçen hafta Antarktika'daki kıyamet buzulunun küçüldüğünü, azaldığını, geri çekildiğini yayınlayan bir araştırma sonucu var ve buna göre bilim insanları müthiş derecede küresel ısınma konusunda endişeli olduklarını açıkladılar. Bu şu demek ki beklenenin iki kat daha hızlı bir şekilde kıyamet buzulunun geri çekilmesi, dünyanın gelecekte küresel ısınma nedeniyle deniz seviyelerinin yükselmesi ve ekolojik dengenin bozulması konusunda çok daha hızlı bir şekilde kötü bir sonuca gittiğini gösteriyor. Dünya ısınma periyodu içerisinde, fakat insanoğlunun belli bir bilimdeki gelişmesi sonucunda bu ısınma sürecine katkısı diyeceğim ama negatif katkısının olduğu bir döneme girdiğimiz bir son 150-200 yıllık bir süreci yaşıyoruz. Ne demek istiyorum? Son dünya evet belki küresel ısınmayla beraber soğuma ve ısınma periyotları yaşıyor ve biz de şu anda bu ısınma periyodunun içerisindeyiz ama fosil yakıtlardan, özellikle de petrolün, doğalgazın ve bununla birlikte kömürün yakılmasıyla birlikte karbondioksit emisyonunun artması ve kimyasal ürünlerdeki sera gazı etkisi yapacak olan atmosfere karışan birçok kimyasalın karışmasıyla birlikte şu anda dünyanın ısınma periyodunda olmuş olsa da aritmatik olarak veya logaritmik olarak artışına katkıda bulunduğumuz bir dönem yaşıyoruz. Maalesef bu negatif. Ama bence hepimizin bir şey yapmamız lazım. Bireysel olarak ne yapmalıyız? Bence burada en önemli şey, evet global düşüneceğiz ama yerel ve bireysel olarak da bu işi uygulamak zorundayız. Herkes yıllık 1 ton karbondioksit emisyonunu katkı sağlar, azaltırsa tüketim ürünlerinde bu kıyamet senaryosunun olmayacağı hesaplanmış durum. Dolayısıyla herkes kendi kıyametini engellemenin bir yolu var. Bu da 1 ton karbondioksit emisyonu sağlayacak tasarruf sağlamak. 1 ton karbondioksit emisyonunu nasıl sağlayabiliriz tasarrufunu? Bunu işte uyandığımızdan itibaren yatacağımız saate varıncaya kadar yaşamımızın her noktasında kullandığımız her şey, ama her şeyde yapacağımız en ufak tasarruflar bile o 1 ton karbondioksitin tasarrufuna, yani salınımını engelleyen tasarrufunu her bir birey sağladığında bu iş çözülecekse bunlara iyi bakmak lazım. Yapacağımız her bir tasarruf bunu etki edecektir. Kullandığımız ampul, lamba eğer ki gerek yoksa yakılmaması lazım. Lamba yakılmak zorunda kalıyorsa mutlaka LED aydınlatma kullanılması lazım. Sadece bir ampullü LED kullandığımız zaman bile müthiş derecede biz karbondioksit emisyonuna katkıda bulunabiliyoruz. Sadece bu mudur? Hayır, yediğimiz ürünler, hemen kahvaltıya geçtik. Yemek yiyeceğiz. Kullandığımız her ürünün özellikle de petrokimya ürünü olmamasına, yani plastik veya plastik benzeri ürünlerle kaplı olmamasına çok özen göstermek lazım. Biz artık elektrikli araç kullanmak lazım. Aracımız yoksa zaten toplu taşıma kullanıyoruz ama modern bir şehrin veya modern bir hayatın veya modern bir toplum göstergesi toplu taşıtlara vermiş olduğu önemdir.
Trafik yoğunluğunun azaltılması açısından söylemiyorum sadece. Toplu taşıt demek eşittir fazla bireysel olarak bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin veya en maksimum dört kişinin bindiği bir araç yerine toplu taşıt araçlarını kullanmak karbondioksit emisyonu konusunda petrol ve petrol ürünlerinin yani benzin ve mazot tüketimini o kadar çok azaltacaktır ki bu müthiş bir katkıdır. Ben Tuzla Belediye Başkanı olarak Tuzla Belediyesi'nde yapmış olduğumuz bir çalışmada ki Tuzla çok korkunç derecede elektrik tüketiminin olduğu çok sanayi bölgesi. Ama kurumsal olarak buna ne yapabiliriz dedik ve karbondioksit emisyonumuzu hesapladık ve bu hesaplamış olduğumuz emisyon miktarını yıllık %40 oranında azaltma yönelik çalışmalarımızı da yaptık. Kurumsal olarak da buna gerekeni yapıyoruz.